Şimdi burada mesela nasıl yapabiliriz? Şimdi fonksiyonun grafiği. Bir kere köklerine bakalım. Burada da x eşittir 1, x eşittir eksi 1. Burada yine x eşittir 1 var. Burada x eşittir 2 var. Şimdi iki tane bir kökü var. Bu çift katlı kök oluyor. Demek ki burada şöyle. Şimdi bir kere bu x sonsuza giderken pozitif olacak. Yani aşağı doğru bakamaz. Bunlar yanlış yani. C ile D gider. Negatif olduğu durumda da x üzeri dörtlü bir şey olduğu için yine eksi sonsuza gidemez. O yüzden A da gitti. Ya B ya E kalmış oluyor geriye. Şimdi köklere bakıyorum. Şimdi bu bir de çift katlı kökü olduğu için bir noktasına geldiği zaman aynı bunun gibi böyle. Eğer aşağıdaysa yine aşağıya devam etmesi gerekiyor. Yani böyle gidemez yani. E'deki gibi olamaz. Nitekim cevap B olmalı. Nitekim şöyle bir şey de var. Deneyebiliriz. Mesela 1 ile işte 2 arasında veyahut da 0 yazdığımızda nereden geçiyor? İkisinde farklılık oluyor mu? Oluyor. Mesela 0 yazdığımızda burada pozitif değer vermişti. Negatif değer veriyor mu bakalım 0 yazınca. İşte eksi 1 çarpı eksi 1 artı 1. 1 ile eksi 2'yi çarparsak negatif olacak. Evet. Demek ki B'deki doğruymuş diyebiliriz.